Ben tam senin zalim olmadığına inanmaya başladım. Niye bunu yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisinin reyting sonuçları. Total, 1. yer 15 bandı geçerek. AB, 1. yer. ABC 1, 1. yer. 11. bölümde bizi gerçekten duygu dolu anlar bekliyordu. Aliya, Boran'ın vasiyetini öğrendiği anda büyük bir karar aldı. Parmağındaki Boran'a ait yüzüğü çıkardı ve geçmişi tamamen geride bırakmaya çalıştı. Bu sahne, karakterin yeni bir başlangıç yapma isteğini çok etkileyici bir şekilde yansıttı. Ancak bölümün en anlamlı ve unutulmaz sahnesi, Cihan'ın, Aliya'nın oğlu Deniz'e yaptığı doğum günü sürpriziydi. Bu anlar, Cihan'ın ailesi için tüm hayatını feda ettiğini Aliya'ya da net bir şekilde gösterdi. Bölümün final sahnesi ise herkesi şoke etti. Sadakat, Cihan'a Boran'ın oğlu Ecmel olduğunu itiraf etti. Bu itirafın ardından hikaye bambaşka bir yöne doğru evrildi. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.